Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Yine çok şıksınız.
Teşekkür ederim.
Aksesuarlarınızla da bunu tamamlıyorsunuz. Bütün üzerindekiler kendi markanız herhalde.
Teşekkür ederim. Evet, aynen. Yani şu küçük kolye hariç o Meryem'im ama bunların hepsi benim, evet.
Nasıl gidiyor efendim? Bugün de burada stand açtınız.
Şöyle, Nisan ayında biz ikinci koleksiyonumuzu çıkarmıştık. Bir süredir de Mutlu Mikrop'la görüşüyorduk, Nilüfer Hanım'la. Onlar çok arzuluyorlardı. Ben de çok sevdiğim bir mağaza burası. Bu alışveriş merkezine de sıklıkla geliyorum. Nilüfer Hanım böyle bir şey teklif edince bir kadın dayanışması halinde kendimizi bir anda Mutlu Mikrop'un içinde bulduk. 38 yaşında <laughs> yapmış olduğum için kendimle biraz gurur duyuyorum diyebilirim. Çünkü tek başıma yaptım yani, sadece sevdiğim bir arkadaşımın desteğiyle iki kadın ve diğer arkadaşlarımın destekleriyle. Ama işin başında olan iki kişiyiz sürekli. Bence de güzel yol kat ediyoruz.
Pandemi süreci bunları tasarlayarak geçti galiba sizin, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani bir kendinize bir meşgule buldunuz o dönemde.
Tabii. Öyle oldu. Yani zaten bu fikir o zaman doğdu. Pandemide doğdu.
Çizmeyi falan seviyor musunuz normalde? Eliniz yatkın mıdır veya?
Elim yatkın. Yani bir eğitimim yok. Ama elim yatkın. Bir de derdimi anlatabiliyorum.
Peki daha ileri görüyor musunuz? Yani nerede görüyorsunuz kendinizi bu konuyla alakalı?
Evet.
Valla ben Hıdrellez'de niyetimi <laughs> çizdim, yazdım. Gül ağacını astım. Güzel olsun istiyorum. Yurt dışından çok sevdiğimiz, yani gerçekten çok mutluyum. Yurt dışından çok güzel geri dönüşler alıyorum. Bir de tabii orada hani bu bizim sektörümüzle alakalı işlerimiz çok izlendiği için İtalya'da, İspanya'da, işte Rusya'da, Doğu Avrupa'da ya da Amerika'dan, yani şöyle söyleyeyim, Dominik Cumhuriyeti'nden, Amerika'dan, Avustralya'dan siparişler alıyoruz. Yani bunların hepsi beni çok mutlu ediyor. O yüzden de birazcık daha, evet, yüzünü eğer madem böyle yurt dışına dönmüşse bu marka, neden olmasın? Gidip yurt dışında mağazamı açarım inşallah. Tek dileğim, yani şu an dileğim bu.
Sizin fuarlar
Beklentilerimi yani karşılıyor. Daha çok yeniyiz. Yani Ekim'de açtık dükkanı yani ve online açtık. İlk defa şimdi bir yerde bir mağazanın içerisindeyiz. İşte Beymen'in içerisine girdik geçtiğimiz ay. Beymen'de de ufak bir, Beymen Zorlu'da da ufak bir yerimiz var. Yani bence güzel gidiyoruz.
Oktay Kaynarca'nın yeni dizisindeki teklifi de siz bu yüzden kabul etmediğiniz haberleri çıktı.
ikisini bir arada
Yok, bu yüzden değil yani, daha orayla hala bir süreç içerisindeyiz.
görüşürüz.
Tabii belli değil yani.
Hı.
Bu önümüzdeki sezon için mi olacaktı yoksa yaz dönemi için?
Önümüzdeki sezon. Ama yazın başlayacak çekimleri.
Ha, çalışmayı düşünmüyorsunuz ondan yazın.
Yok, çalışmayı düşünmez olur muyum? Düşünüyorum tabii.
Ha, genelde tatil geç.
Evet, genelde tatil ama çok yattık ya 3 senedir. Hani gerçekten 3 ay Bodrum'da geçirdim yani. Bu sene de böyle işim var. Yani bırakıp gidemem işimi sonuçta. Bir sistem oturtana kadar böyle.
İbrahim Bey'le diziniz de Haziran'da herhalde, 3 Haziran.
3 Haziran. 3 Haziran.
Nasıl, heyecan var mı?
Çok.
Bir sene oldu çekeli. Ne çektiğimi unuttum. Ne oynadığımı unuttum yani. Ben de bakacağım yani neymiş diye.
Hayranlarınız da ikinizi görünce siyah beyaz aşktan sonra hani çok çok bir beklenti.
Evet, çok mutlular. Aşırı mutlular. Yani biz İbo'yla herhalde bir ömür iş yaparız birlikte yani. Benim çok sevdiğim arkadaşım. Birlikte çok tatlı bir kimyamız var. Oynuyoruz, eğleniyoruz. Set de güzel oluyor birlikteyken. Ekibimiz de çok eğleniyor bizimle birlikte. Yani herhalde yaparız bir şeyler ilerleyen zamanda yeniden diye düşünüyorum.
Peki film teklifi var mı?
Yani eğer o da isterse tabii.
Film teklifi.